Selamlar, bu videoda Xbox PC Gamepass aboneliğini bir aylık 40 TL'ye almayı göstereceğim. Açıklama kısmında verdiğim linkten bu siteye ulaşabilirsiniz.
Inside a dream, could have sworn it used to be our home.
Site güvenilirdir, güvenmezseniz de sanal kart ile ödeme yapabilirsiniz.
In the crowd, feeling all alone. Sat right there, oh so quiet, try to hide it. If a new thought formed, we would swallow it down. Empty stares, never question the illusion. If you play along, they won't leave you to drown. Stand up, 'cause we are the movement. Don't stop, straight into the dark. Wake up, 'cause this is the moment, and every fire starts with a spark.
Kodu daha önce hiç Gamepass alınmamış bir hesapta aktifleştirmelisiniz.
We are the movement. Don't stop, straight into the dark.
Kod normalde Türkiye'de etkinleştirilebilir olmasına rağmen hata veriyor. Bunun çözümü için bölgemizi değiştiriyoruz. Ben çalışacağını bildiğim için Almanya yapıyorum, diğer bölgelerde de çalışabilir.
Whispers from the past, like embers inside our souls. Truth will always
Ödeme yöntemi ekliyoruz fakat para çekmeyecek. Eğer aboneliği bir ayın sonunda iptal etmezseniz kartınızdan 209 TL çeker.
right there in the silence, fear is sightless. We will not conform. No, we're not backing down. 'Cause we are the movement. Don't
Uygulamayı yeniden başlattığımızda abonelik gelecek.
'cause this is the moment, and every fire starts with a spark. A revolution. We are the movement.
İşlem tamamlandı. Bu kısımdan sonra Game Pass'i deniyorum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.
This is the moment. Straight into the dark. Revolution. A revolution. A revolution.